Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bu dersimizde kısa bir hadisi şerif okuyacağız. Ahmet bin Hanbel, Rabbim rahmetiyle muamele eylesin, bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Müsnedinde rivayet etmiş. Buyuruyor ki kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnel müezzinine, müezzinine innenin ismi. Müezzin, müezzinler yani ezan okuyanlar nedir? İnnenin haberi geliyor. Etvalun nasi. İnsanların en uzun boylusudur. İnsanların en uzun boylusudur. Ne bakımından? A'nakan, boyun bakımından. Yani boyunları insanların en uzunudur. Evet. Boyunları insanların en uzunudur. A'nakana temyiz diyoruz. Ee, ne zaman zarf nerede yani ne zaman yevmel kıyameti, kıyamet gününde insanların en uzun boyunlularıdır müezzinler. Peki niçin müezzinlere Peygamber Efendimiz böyle bir müjde veriyor? Yani uzun boyunlu olmanın ayrıcalığı ne? Ee, hadis e, şarihleri e, buna şöyle mana vermişler. Demişler ki Araplarda uzun boyunlu olmak, uzun boyunlu olmak yani e, makam mevki sahibi, işte efendi olan insanların özelliğidir. Onlar da orada makam mevki sahibi olduğu için onlara uzun boyunlu demiştir. Başka bir görüşe göre e, uzun boyunlu olmak demek yani etrafın arkasından çokça insanın geleceği, tabisinin tabi olan insanların e, çokça olacağı, yani kendisine tabi olan insanların sayısının çok olacağı söyleniyor. Başka bir e, görüşe göre Allahu Teala kendisine e, o kadar çok e, ikram edecek ki, kendisine o kadar çok lütufta bulunacak ki, yani lütufta kendisine lütufta bulunan kimse de boynunu uzatır. Ondan dolayı uzun boyunlu denmiştir. Başka bir görüşe göre ise e, mahşer meydanında insanların teri akacak. Uzun boylu olan insanlar, boyunlu olan, uzun boyunlu olan insanlar o terde boğulmayacaklar, o terden etkilenmeyecekler, o azabı görmeyecekler şeklinde rivayetler mevcuttur. Görüşler mevcuttur yani diyelim. Evet, alimlerimiz, hadis şarihleri bu şekilde görüşler beyan etmişler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Kanalımızı takip etmeyi ve çevrenize duyurmayı unutmayınız inşallah. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyoruz.